Merhaba sevgili dostlar. Emine'nin Çiçekleri YouTube sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni gelen türlerimizi şöyle bir göstereyim dedim. Onları paylaşayım dedim. Aeonium türlerimiz böyle bu şekilde, bu güzellikler. Bu da para çiçeğim, para ağacımız. Hediye göndermiş arkadaşım. Buna hediye göndermiş. Ve bu da hediyesi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Böyle güzellerimiz var arkadaşlar. Şu an bunların isimlerini bilmiyorum tabii ki. Bakıp öğreneceğim. Birisinin ismi Limon Lime, onu biliyorum ama hangisi tam olarak bilmiyorum. Bu kara kızımız. Bu biraz susuz. Şöyle. Ama bugün sulayamam. Bugün Adana'da bile -1'e düşecekmiş gece sıcaklık. O yüzden köklü bunlar arkadaşlar. Köklü şekilde geldiler. Ama sulayamam yani. Sularsam kaybedebilirim. Renkler muhteşem arkadaşlar. Harika renkleri var. Şuna bakar mısınız? Bu Süper Bank sanki ona benziyor. Bu da böyle bir güzellik. Üzerindeki pamukları tam temizleyemedim. Şöyle. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Evet. Aeonium aileme bu güzelliklerde katılmış oldu. Gördüğünüz gibi. Bu limon lime zannedersem. Çünkü bunu sonradan istemiştim. Dedim onu da ekler misin? Tabii ki ablacığım dedi. Sağ olsun kendisi. Böyle arkadaşlar. Biraz da diğerlerine bakalım. Buradakiler tuttular arkadaşlar. Bunları çelik olarak almıştım. Biliyorsunuz. Bunlar tuttular. Artık göbekten yeni yeni yapraklar geliyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Bakın canlandılar. Hepsi harika olacaklar.
Büyüdükleri zaman şu mini aeoniumum. Şunlar da çok güzel oldu. Hatırlarsanız çok küçükler demiştim ama gayet güzel geliştiler bunlar da. Gördüğünüz gibi. Bakar mısınız? Bunlar hep çelikten arkadaşlar. Çelik olarak aldıklarım ve hepsini bu yıl aldım. Şöyle bu şekilde. Burada da varlar. Böyle yeşil, açık yeşilli ve koyu yeşilli çizgili. Şurada şöyle gördüğünüz gibi pembiş pembiş. Bu Pink Witch değil arkadaşlar. Pink Witch'in farklı bir türü herhalde. Böyle bir kara kızımız var. Şöyle bir güzelliğimiz var. Bu da zannedersem o kara kızdan olacak. İsmini bilmiyorum çünkü. Bir de böyle bir güzelimiz var. Bir de orada. Bunları da aynı arkadaştan almıştım. Şöyle ve bir tane de şurada bir güzelimiz var. Evet arkadaşlar. Bu yukarıdakiler böyle. Bunları ben kendim çelikten, kendi aeoniumumdaki çelikten üretmiştim bunları. Köklerince buraya aldım. Evet arkadaşlar. Şu karşıda da var. Ama onlar güneş vurduğu için tam net çıkmayabilir. Şöyle biraz size yaklaştırayım. Oradaki Pink Witch arkadaşlar. Yanındakiler de farklı bir tür. Şurada da var gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar. Bir tane de burada var aeoniumum. Yani bir tane derken iki tane sunburst da var yanında gördüğünüz gibi. Bir de bu şekilde aeoniumum var. Bayağı bir aeonium çeşitlerini çoğaltmış oldum arkadaşlar. İnşallah böyle koca koca ağaç gibi olduklarını da görürüz. Öldürmeden yaşatabilirsek tabii ki yaz sıcaklarında başlarına bir şey gelmezse. Evet arkadaşlar. Güzellerimiz de burada büyümeye devam ediyor. Bu şekilde.
Sipariş vermek isteyenler bu sukulentlerden arkadaşlar. Tabii ki buradakilerden. Diğerleri henüz satışta değil. Sadece buradakileri satışa koydum. O sebeple isteyen olursa mesaj atarak siparişlerini oluşturabilirler. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Çiçekli kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.